Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çağrı işaretim Tango Alfa 1 Echo Victor ve ben eski bir telsiz zabitiyim. Size AFAD'ın haritasında nasıl kendi evinizin hangi bölgede ne kadar etkileneceğinizi anlatmaya çalışacağım. Şimdi benim burada kendi haritam, kendi evimi bulmaya çalışıyorum. Kendi evimi bulacağım şimdi. Şuralarda bir yerlerde Reşadiye Caddesi. Şimdi ben kendi evimi burada buluyorum. Şimdi buldum. Şimdi burada şuraya basıyoruz arkadaşlar. Bakın. Tehlike haritalarını PGA 475'e gelin. Önce buldum ben kendi evimi. <clears throat> Şimdi ben bunu PGA 475'e aldım. 475 senede olmuş olan depremlere göre buranın hareketinin veri tabanı oluşturulmuş. Bu çok güzel bir şey. Şimdi ben bunu alıyorum, information'a koyuyorum. Tehlike haritalarında ve buraya, şuraya tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda veri tabanının üzerinden o bölgenin ne kadar kuvvetini buluyor. Yani bak hep beraber göreceğiz zaten. Biraz geç algılıyor. Burada bulduğu kuvvet benim bildiğim kadarıyla G kuvveti. Yani yeryüzüne olan basıncı bulacak. G kuvvetini. Böyle uzun sürüyor. Maalesef beni de sıkıyor. Ben bunu size daha dün gösterecektim nasıl yapıldığını. Şimdi bu G kuvvetini alsın bakalım neler yapacak. G kuvvetini gösterdikten sonra gidelim Kahramanmaraş'ta veyahut da İstanbul'da şeye bakalım. Mesela Avcılar tarafına bakalım. Oradaki geldi. Bakın 355 G kuvveti var burada. 0.355 G kuvveti. Yani ben 355 G kullanacağım. Şimdi biz gidelim Avcılar'da. Bu 355 G bakın şimdi. Burada ne hissedilecek? Yani şu havaalanı civarlarında şuradaki bir sokakta ben bunu ne hissedeceğim? Yine bilgi al diye tıklıyorum arkadaşlar. Şurada bir yere tıklıyorum. Herhangi bir yer bu. Şimdi ben 355 G hissederken bu arkadaş bakalım kaç hissedecek.
Onu da göreceğiz. Yani burada binanın aşağı doğru sallanmasından bahsediyoruz. Aşağı yukarı sallanması bu. Yani aşağı basınç yapıyor, kolonların üzerine yukarıdaki kiremitler, evinizdeki ağırlıklar, buzdolapları sallandığı zaman aşağı yukarı olacak olan o sizin binanıza olan ağırlığın titremesi esnasında aşağı yapacağı basıncı. Şimdi evinizin altında bir tane havuz mesela su varsa, diyelim ki bir çukur var veyahut da daha önceden orada bir göl vardı da kapatıldı. Ama altında bunun yine bir su, bir boşluk vardır illaki. O zaman ev aşağı doğru çöküyor. Üst katlar kalıyor. Yani ev çökmüyor, yok olmuyor ama yerin altına batıyor. İşte o zaman diyoruz sıvılaşma deniyor yani şeyde. G kuvveti bundan ibaret arkadaşlar. Gelsin bakalım tehlikeli bölgedeki G kuvvetini. Bakalım biraz geç geliyor maalesef. Ama bu böyle. Dün ben de baya baya ya bir de bu veri tabanından aldığı için geç geliyor. Bunun bakın geldi. 497 G. Yani benim neredeyse benden bu katlamalı gittiğine yani 500 G'ye yakın diyebiliriz. Benden yani çok çok daha fazla bir birinci bölge burası. Çok çok daha büyük bir G kuvvetine maruz kaldım. Şimdi merak ediyoruz ki Kahramanmaraş'ta ya da şöyle diyelim Gölcük'teki bir insanın kaldığı G kuvveti. Ya şuraya biz gidelim. Biz Gölcük depremindeki insanların tehlike yapısına bakalım. Acaba ne kadar G kuvvetine maruz kaldılar? Ya şu anda mesela ben o depremde olsaydım ne olurdu? Onu yani o insanları düşünüyorum. Ne olabilirdi? Bunu yani bu aşağı olan sallam. Hani demiştim ya size, balkona 5 kişi atlarsak balkonu yıkabiliriz. Zıplaya zıplaya bir balkonu yıkabilirsiniz. Yani gidin bir arkadaşınızın balkonunda 5 kişi 100'er kilo zıplayın uçlarında, o balkon aynı anda o 5 kişi aşağı dokunduğu 100'er kilo aşağı dokunduğu halde şey yaparsa o balkona hasar verirler, çatlaklar oluşturabilirler. Yani insanlar zıplayarak G kuvveti oluşturarak, bunun adı G kuvveti. Hani arabayla aşağı doğru inerken içiniz böyle bir şey olur. Bakın 705 G kuvveti. Abi yani bu benim, yani bu logaritmik olarak yapılan bir şey.
705 G kuvvetine maruz kalmış. Buradaki insanın yani hayal bile edemiyorum. Peki bizim burada diyelim ki burada ne oldu? Yani şimdi burada gelelim biz buradaki bir G kuvvetine, depremin olduğu alana gelelim. Şuralarda bir yerlerde deprem oldu. Onlar ne hissetmiş? Onların G kuvvetini görelim. Şu anda G, yani şu an olan depremin olduğu yerdeki G kuvvetini ölçüyoruz. Yani aşağı sallanım hızını görüyoruz. Onu da hep beraber görelim. Bunu AFAD'ın sayfasında buluyorsunuz. Ben böyle çözdüm. Çünkü G kuvvetini G harfinden çözdüm. Bunu size nasıl kullanacağınızı pek anlatan yok. Bir de santimetre olayı var. Burkulma. Yani o herhalde odur diye düşündüm. Belki ben de yanılıyorum. Ama burada benim size anlatmak istediğim onların hissettiğiyle bizim hissettiğimizi arasındaki farkı, kaç kat fark. Ben mesela 255 hissederken adam 705 hissetmiş. Yani benim depremim benim ikinci bölgede oluyor, yani evim. Biraz da üçüncü bölgeye yakın. Abi bakın 587 G görmüşler. Yani bu da bir 600 G'ye tam merkezlere falan düşünürsek, ben şimdi ortalama attım. Bu da çok büyük bir değer. Yani 587 G burada yani kalmak çok zor. Şimdi bu haritalarda ikinci bir ölçü birimi daha var arkadaşlar. O da PGA. Bunu indiriyoruz aşağı. PGV. Yani bu daha önemliymiş. Onu da size söyleyeyim. Uygula diyoruz. PGV 475. Bu binanın sağa sola sallanma yapısı. Yani santimetre dediğine göre yani sağa sola burkulma olasılığı. Şimdi bunun hesabı da PGV 475. Niye 475 seçiyoruz? Zaten otomatik seçilmiş geliyor. Çünkü 475 senelik ne çok uzak bir veri ne de çok, yani 2475 senelik veri. Bu oradaki tarih verileri. Yani periyotların ortalaması aldığı için onu belirtiyor.
Ben de tabii ki bu yapılmış. Bu çünkü ortalama alınmış. Siz kalkıp 2503 yani 2475 senelik veriyi alırsanız o da tabii iyi ama daha uzun sürecektir. Bakın şimdi mesela uzun sürüyor veri tabanından bunu alması. Yani bunun artık jeoloji mühendisleri, AFAD'daki kaliteli insanlar hazırlamış ama bunun ben nasıl bakılacağını geç fark ettim. Normal ben de bir sizin gibi bir halkım. Ya bana bunu öğreten olmadı ama bu budur herhalde. Şu da şudur diye o gözle gittim. Şimdi burada şimdiye kadar G kuvvetini, yani yeryüzüne olan aşağı olan basıncı görmüştük. Şimdi burkulma, yani binanın sağa sola dönme veyahut da hani yönlenme, aşağı doğru basınç değil de onun kuvvetini göreceğiz. Tabii zaman alıyor bu, normal. Yani benim elimde olan bir şey değil. Ben bunu size dün göstermeyi planlıyordum ama şimdi müsaade etti. Bakın geldi galiba. Yani bakalım. Ben de merak ediyorum. Ben de internetten videolar izliyorum. Bilgi almaya çalışıyorum tabii normal bir şekilde. Sonuçta hepimiz bu ülkede yaşıyoruz. Veri tabanından gelmesi çok uzun sürdü. Bir de dediğim gibi PGV değeri çok önemli. Herhalde gelmeyecek. Gelir, çünkü hep veri tabanından alıyor. PGV ha geldi. Şimdi bunu kapattım arkadaşlar. Kapattım. Bu yine bilgi al kısmına tıklayacağım şuraya. O eski veriyi kaybolsun ki yeni veriyi alabileyim diye. Bu bilgi al kısmına geleceğim ve bu bölgede onların ne hissettiğini, burkulma yani onların sağa sola dönme derecesini göreceğim. Göreceksiniz ki burada zaten skala var. Yani şurada bakın diyor 10 diyor, hiç zayıf. 15 ile 20 arasındaki 3. bölge oluyorsunuz. 20 ile 30, bakın şimdi ne yapacağım? Ben bilgi al diyorum. Bilgi al diyorum. Ve yine o deprem bölgesine tak oturttum. Şimdi bana santimetre ne kadar burkulma olabileceğini, yani sağ sol yapacağını binaların, yani o katmanın ne kadar sağ sol yapacağını bana gösteriyor.
Yani ben bunu böyle keşfettim. Burada da bakın santimetre saniye, burada bir periyot söz konusu. Buradaki skala yani orada çok önemli arkadaşlar. Bu daha önemli PG ama ötekinde de şu önemli. Mesela sizin evinizi adam gitmiş midye kabuğundan yapmış. Yığma ev yapmış. Hiçbir tane temel atmış ama kolon koymamış. Ya da kolon koymuş ama işte çürük yani bir şeyler yapmış işte. Bakın geldi. 40.164 santim. Bu onun sağa sola dönme yapısı ve 40.164 santim büyük bir şey. Şimdi ben tabii merak ettim. Yani 40.164 ise deprem yerinde Gölcük'te kaç idi? Yani bu yıkıcı olan Gölcük depreminde insanlar ne hissetti onu göreceğim. Kendi evimin neler hissedeceğim. O da bakın o kadar korkunç ki 58, yani adam tam fay hattında. Gölcük depreminde 58 duyulmuş. Yani dehşet bir şey. Tabii ben buradaki her aşağıdaki her birini ölçmedim. Hatay daha da kötü olabilir. Hatay, hani bakayım buralara. Şuralar çatladı gitti. Bakın Hatay'da mesela 58 Gölcük'te, ama Gölcük'te çok insan ve çok yoğun bir şey oldu. Bu şimdi geniş bir alan olduğu için burada 30, bu da yani gene bir şeyler olmuş ama çok fazla değil. Burada ama daha fazla olan yerler var. Şuralar morarmış olan yerler en fazla hasar gören. Bu sağ sol değil de G kuvveti herhalde burada fazla etkiledi. Biz yine infoya basalım. Şurasını biraz fazla gördüm. Şimdi 30 320 sağ sol yapma herhalde. Yani sallanma şeyi veriyor. Bir de kendi evime bakacağım. Burada yani nasıl bakacağınızı aşağı yukarı size söylemeye çalışıyorum. Ne kadar uzaksınız? Onlar ne hissetti? Mesela ben bu gerçi başka yerlerden Gaziantep Nizip'e baktım. Orada 20 mi öyle bir şey gösteriyordu. Bu şey santimetre yani 20 mi? Yani düşüktü açıkçası. Orada da sallanma olmuş ama G kuvveti olmadığına 101 gibi, bakın 34, bunlar yüksek şeyler. Peki İstanbul'da Avcılar'da bu ne olacak? Onu da görelim arkadaşlar. İzmir'deki de az değil yani görüntüde.
Şimdi biz Avcılar'a bakalım. Orada şey kuvvetini, sağ sol dönme kuvvetini inceleyelim. Avcılar, hadi tıklayalım bakalım. Burada kaç santim? Yani bundan sonra İstanbul depreminde olabilecek olan olasılık AFAD'ın haritasından bakıyoruz. Burada bir hata olmaz. Yani bu ben tesadüfen atıyorum. Sonra benim kendi sokağımda, kendi bulunduğum bölgedekini bulacağız. Siz de bunu bu şekilde bir deneyin. Ne kadar mesafe uzaksınız, ne kadar yakınsınız onu göreceksiniz. Mesela şu olmuş. Nizip'te 22 gösteriyor bu rakam ama onların G kuvveti düşük. Yani sağ sol sallanma olmuş ama aşağı doğru sallanma olmamış. Nizip'te olan bir tane bina yıkılmış. Bu 32 yani oldukça fazla ama Gölcük gibi değil mesela. Burada Marmara depreminde en ağır olacak olan şurası görünüyor. Yani bu bakın şimdi. Burası en kötü olan bu Gelibolu Yarımadası'na bakın, ben Marmara'nın da sağ sol dönüşüm şeylerine baktım. Hani nereler kötü? Bunlar zaten birer haritada oluşturulduğuna göre bunun tabii ki depremle ilgili olan bütün mühendisler aşağı yukarı neyin ne olduğunu biliyorlar. Yani onlar ki bu haritalar yani yılların verisi. Burada bunlar olmuş ve olmaya da devam edecek anlamına geliyor bizim için. Şimdi ben ikinci bölgedeyim. Beni nasıl etkileyecek onu da göreceğim. Mesela uzaklaştıkça neler olacak? 32 santim, 32.55 santimdi Avcılar kısmı. Ya bu işte Çanakkale bakın 65 santim. Abi burada yani dehşet bir etki. 65 santim buralar Gelibolu tarafları. Yani burada yani Marmara'da deprem olsa ama bu fay kırıldığı zaman olacak. Yani bize en büyük fay hattı şu an kırılma olasılığı olan bu. Bu oradaki öteki olursa olacak olan. Hadi benim kendi evime bakayım. Gerçi ben birazcık uzakım. Gazi Osman Paşa'ya yakın. Ah, adresimi de öğreneceksiniz. Ah, siz de. Şimdi Taşlı Sokak. Halit Paşa Caddesi. Babam Reşadiye. Evet. Şimdi Palabıyıklı Sokak. Şimdi ben buraya kendi bölgemi giriyorum. Göreceksiniz ki 22 filan yani 22 küsür çıkacak.
Bu 65 gösteren, yani bakın 2265, yani bu bir düşük bir oran. Şuradaki hesaplara bakın, renkli olan kısma. 10 hiç riskiniz yok. 15'e kadar olan işte hani kıpırdanmayı hissedeceksiniz. 15 ile 20 arasında depremi iyice bir hissedeceksiniz. 20 ile 30 arasında ki benim 22, benimki depremi hissedeceğim kesin ama hasar verebilir yani. Bir şey evin eski ise işte bilmem ne, o anlamına geliyor. Bu sağa sola burkulma ama 65'i gösteriyordu az önce, gördünüz mü? Veyahut da Gölcük depremi, abi orada binanın durma şansı, yani bu çok çok büyük bir olay. Şimdi gelelim depremden uzak olan bölgelerin bir tanesini seçelim. Orada ne olasılığı var? Şuraya seçelim mesela. Bakın göreceksiniz ki 15, 10, 15 bir şey çıkacak yani. Buradaki sağ sol, yani depremi hissetme olasılığı faylara göre. Benim zaten size burada göstermiş olduğum bu. Ben bir deprem uzmanı falan değilim. Bir sadece basit naçizane bir telsiz zabitiyim. Eski bir telsizciyim yani. Ama benim de burada size yani elimden gelen de ben kendi evim güvende mi değil mi? Ben ne yapabilirim diye düşünceniz olur ya. Ben de bunu size vermeye çalışıyorum. Bakın 17 santim. Benden biraz daha iyi tabii ki. Garanti tabii. Çünkü o 20'nin altında. Bu da hissedecek sallanmayı ama ben daha çok hissedeceğim. Çünkü daha uzak. Anlıyor musunuz? Hani deprem uzmanlarının güvenli dediği bölge işte buralar. Ama buraların da şu kayaç kısımları, buralar da tehlikeli. Neyse ki burada şey yok. Yani bir fay hattı yok. O yüzden Karadeniz güvenli bir bölge. Siz de kendi evinizde bu araştırın. Bakın burada skala var. Bu skalada hepsi görünüyor. 17'nin düşük bir rakam olduğu 3. bölgeye giriyorsunuz. Hatta yani 17 artık yani burası en güvenli yer. Ne demişlerdi? Edirne'de Süloğlu. Hadi Edirne'nin yani burkulma, o depremi hissetme olayına bakalım arkadaşlar. O herhangi bir yere koydum Edirne. TVA, Edirne. Siz hiçbir şey hissetmeyeceksiniz biz sallanırken. Ama hani diyorlardı ya Türkiye'nin en güvenli yerleri. İşte o yüzden bakın burada neler hissedecek. İstanbul depreminde hissedilen şeyi Edirne bakalım ne hissedecek, onu da göreceğiz. Çünkü benim burada merakım o insanlar acaba neyi hissetti? Ne yaptılar? O anda yani nasıl bir sallanma oldu da o onların korkusu son, belki onların son gördüğü sallanmaydı. Ama burada hani Ben demiyorum ki herkes de aynı olacak. Ya bir yer var. Mesela hiçbir taraf yıkılmamış. Hiçbir şey olmamış. Bakın 10. Yani hiçbir şey hissetmeyecekler. Tın diye bir şey hissedecekler. O kadar. Edirne gerçekten en yani güvenli yer. Burada zaten deprem haritası görünüyor. Siz de bunu yapabilirsiniz. Dediğim gibi şuraya basıyorsunuz. Şuradaki tehlike haritalarından PGV 475, bir de PGA 475. Ne kadar deprem fay hattına uzak olduğunuz hepsi anlaşılıyor. Bunu kullanmayı ben de bilmiyordum. Sonra bir baktım ki bunu meraktan artık her şeyi öğrendim. Peki depreme yakın olan arkadaşlar ne yapabilir? Abi tek söyleyeceğim, gidin sigortalayın evinizi. Yani aklımı sigortalayın. Deprem sigortasını ayrıca bir ikinci sigortaya koyun, gelin. Yani sonuçta malcanın yongasıdır. İnsanlar kaybediyor. Yani başka yere taşının diyeceğim. Satın dersen bir başka kişinin elini onu yakmış oluyorsun otomatikman. Ne kadar günahtır, caiz midir bilmiyorum. Ama bu şimdi bilimsel bir olay. Ya biz de tabii ki bugün deprem olacak, yarın deprem olacak. Bunun hiçbir şey, bir bilgimiz yok. Sonuçta bu şimdi Allah'ın takdiri, tabiatın bir şeyi. Benim size verebileceğim arkadaşlar bilgiler bu iki bilgiydi. Önce de bir video çekmiştim. Bu onun devamı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım benden faydalanan birkaç kişi olur. Teşekkürler.